Merhabalar, kolay gelsin. E, Tuna Karaman adında bir teslimat vardı da ustam gönderdi beni.
Ben de nasıl sıkılıyordum var ya.
Buyur abi.
Ee, Tuna Karaman, evet doğrudur. Ee, doğru adrese geldiniz benim. Ee, Spinoza, Freud mesela değil mi? İnsan beyni, ee, bilinçaltımız, bunlar çok önemli konular. Ee, psikoloji yüz bir, ee, oradan bir takım e, alıntılar. Ee,
Yani, tabii abi doğrudur doğrudur. Tuna Karaman sensin de abi bir kimlik alabilir miyim acaba ya?
kimlik, kimlik tabii tabii canım zaten şimdi sen sormasan kimliği değil mi? Ne anlamı var yani? Sen sormasan ben darılırdım açıkçası. Çünkü biliyorsun teslimatçılık tarihin en eski mesleklerinden. Tabii ki sormak gerek değil mi?
Tunacığım. Tunacığım, yoksa modern zamanlarda evrim geçiren meslekler teorimize girişimi anlatıyordun.
Evet, evet Selin'cim tam üstüne bastın ya. <laughs> İlahi. Aa, biliyorsun şimdi zaten bunun girişine giriş yapmamız bir üç dört cilt. Giriş desem bir dört saat sürer. Ee, sana bir çay demleyeyim mi ben ha? İster misin?
Şey yapsak abi şuraya bir... Ay, kim pardon. Ee, şey, şuraya bir imza alsam da ben gitsem işim vardı benim biraz. Dükkana gideceğim.
Ee, tamam. Alayım bakayım. İmza ha?
Evet abi.
İmza. Bir şeye imza atmak. Ne çok şey ifade ediyor değil mi? Herkes için ayrı bir anlamı var. Benim de mesela iki imza arasında gidip kalıyorum. Çünkü herkesin ayrı bir personası var burada orada. Senin yok mu? Ne dersin?
Ya işte bu Korelilerle önemli bir akşam yemeği varmış. Barış da onun için rezervasyon yaptırmamı istiyor.
Ha. Aklında nasıl bir şey var peki?
Ya birçok fikir var aslında. Çoğu da iyi fikirler ama içlerinden bir kazanan çıkmadı henüz.
Biliyor muydun Koreliler acıyı çok seviyormuş.
Aynen. Acı çok önemli. Acı çok, acı şart. Acı sağlık için, kalp sağlığı için çok önemli.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen pislik parayla bile olsa yine de yapardın.
Acıda limit olmamalı. Öldürmeyen şey güçlendirir, değil mi?
Kesinlikle.
Sanırım kazananı bulduk.
Ulan var ya, tam pislik detoksu yapayım diyorum. Millete bulaşmayayım diyorum.
Bir gülme geliyor. <laughs>
<laughs>
Yalnız çok sofistike oldu.
Ee, sofistike bizim işimiz.
Yalnız bir şey olmasın şimdi.
Yok be, ne olacak? Antika bu, görmüyor musun? Sapasağlam. Hiçbir şey olmaz. Kesin bizden önce deneyen olmuştur bunu. Ne bileyim. Mesela Fransız ihtilalinde gaza gelen bir monşer falan. <laughs>
Doğru diyorsun, öyle durup karşısında sadece saate bakmamışlardır sonuçta, değil mi?
Yani. Bu Excalibur'un kılıcı var, bildin mi?
Hı hı.
İşte öyle saplayacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bir sinerji şöyle.
Oo!
Headshot! Sanki bir şey eksik gibi ama. Oh. Bizim Monşer'in tekniği zayıfmış demek. Hiç vurmamış daha önce.
Bayağı dağılmış bu. Ben nasıl oynayacağım?
Evet. E, elemanı yolladıysanız neden hala benim duvarımda asılı değil? Sakin mi olayım? Fransız ihtilali görmüş bir saatten bahsediyoruz beyefendi. Ben o saatin Almanya'da hangi atölyede yapıldığına dair, Fransa'da hangi monşerin evine süslediğine dair her şeyi araştırmışım. Nasıl sakin olabilirim? O saati hemen bugün burada istiyorum.
Çok belli değil değil mi ya?
Yani sevimli de oldu aslında. Önceki hali biraz kasıntı gibiydi.
Yani Tuna anlar mı sence?
Bilmem, Tuna'nın gözleri var mıydı?
O kadar da değil şimdi ya. Yani çalışıyor mu çalışıyor işte. Ama biz yine de Tuna yaygara koparmadan bunu kapısının önüne bırakalım. Bant aldın mı?
Al.
Ne? Nasıl? Bu ne?